Bu dersimizde AYT Matematik planlı ders föylerinde 37. föydeyiz. Bir önceki dersimizde çarpımın türevini gördük. Bugün de bölümün türeviyle ilerleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonunu gx fonksiyonuna böldük. Bize bunun türevini istemiş. Türevi alırken payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay diyoruz. Bölü paydadaki ifadenin karesi. Şimdi örneklerle bunu biraz canlandıralım. X eşittir 1 noktasındaki çizilen teğetin eğimi demek f üssü 1'dir arkadaşlar. Bu noktadaki türevdir. Yani burada fx'in türevini alacağız. Bakın payımızda ve paydamızda x'li ifadeler var. Demek ki az önceki kuralı uyguluyoruz. X küp artı 1'in türevi 3x kare çarpı paydayı olduğu gibi yazıyorum. Eksi 2x artı 4'ün türevi çarpı payımızı olduğu gibi yazıyoruz. Bölü paydadaki ifadenin neydir? Karesidir. Burada düzenlemeye gitmiyoruz. X gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. Burası bizim f üssü x'imizdi. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazıyorum. F üssü 1, 3, burası 1 olacak. Sonrasında 6, 1 artı 1 bölü 2 artı 4'ün karesi. Yani 18 eksi 4 bölü 36'dır. 14 bölü 36. Bu da sadeleşirse E şıkkı. Bakın burada G'nin türevi sorulmuş. Yani fx bölü hx'in türevi sorulmuş. Yani buradan f'in türevi çarpı h eksi h'ın türevi çarpı f bölü h kare diyoruz. Şimdi f dediğimiz x üzeri 1 bölü 2. Bunun türevi arkadaşlar nedir? 1 bölü 2 x üzeri eksi 1 bölü 2'dir. Burada x gördüğüm yere 1 yazarsam burası ne olur? 1 bölü 2 gelir. Sonra bir de bize f1 gerekiyor arkadaşlar. F1 de kök 1'dir. 1 gelir. Sonrasında h'ın türevini alalım. H üssü x eşittir 3x kare. X gördüğüm yere 1 yazarsam 3 yapar. Sonra h1'i de yazalım. 1'in küpü artı 1'den 2'dir. Şimdi buraya getirip yerine yazalım. F'in türevinde x gördüğümüz yere 1 yazarsak ne dedik? 1 bölü 2. H1'imiz 2 dedik. Eksi h'ın türevinde x'e 1 yazarsak 3. F1'imiz de 1. Sonra h1'in karesini alacağız. H1'imiz 2. 2'nin karesi. 1 eksi 3 bölü 4. Bu da eksi 2 bölü 4'tür. Dolayısıyla sadeleştirirseniz A şıkkı.
Limit h sıfıra giderken fh artı 1 eksi 1 bölü h demiş arkadaşlar. Burası ne anlama gelir? F'in bir noktasındaki türevi eşittir 1'miş. Buradan türev alıyoruz. X artı a'nın türevi nedir? 1'dir. Çarpı payda. Eksi diyoruz. X artı 2'nin türevi 1'dir. Çarpı pay bölü x artı 2'nin karesi. Şimdi x gördüğüm yere 1 yazalım. Burası bizim f üssü x'imiz. X'e 1 yazarsanız 3 eksi 1 artı a bölü 1 artı 2 3'tür. Karesi 9'dur. Eşittir 1. Eksiyi içeriye dağıtırsanız içler dışlardan 9 olur. A dediğimiz değer buradan eksi 7'dir. Fonksiyonumuz fonksiyonun tersine eşit olduğuna göre f'in bir noktasındaki türevi de 7 ise m'yi bulun demiş. Burada arkadaşlar türevin fonksiyonun tersi nasıl alınır hatırlayalım. X'ler alt alta gelmiş. Şimdi x'ler alt alta gelmişse bu eksi k'yı yukarıya 1'in yanına atıyorum. İşaretini değiştiriyorum. Kx eksi m. Sonra yukarıdaki 1'i aşağı atıyorum. Ancak ismini, işaretini değiştiriyorum. Burası fonksiyonun tersi. Aynı zamanda x eksi m bölü 2x eksi k'ya eşit. Bunlar birebir aynı ise arkadaşlar buradan k değerim 1 olması gerekir. Şimdi k değeri 1 ise bizim fx fonksiyonumuz x eksi m bölü 2x eksi 1'dir. Sıra geldi bunun türevine. Bunun türevini alırken payın türevi x eksi m'nin türevi çarpı 2x eksi 1 eksi paydamızın türevi çarpı pay bölü 2x eksi 1'in karesi. X gördüğün yere 1 yaz demiş. Burada arkadaşlar x gördüğünüz yere 1 yazarsanız 1 eksi 2 çarpı 1 eksi m bölü burası da 2 eksi 1'den 1 gelir. 7'ymiş. Dağıtırsanız 1 eksi 2 artı 2m eşittir 7. Buradan da m değerini bulabiliriz. Cevabımız Denizli. Fx eşittir y şeklinde bir fonksiyon var. Bunun türevini buluyoruz. X yerine 0 yazıyoruz. Burada y'yi yalnız bırakalım. 1 bölü x eksi 2 eşittir 3 bölü y. Biraz düzenleyelim. Burası payda eşitlerseniz 1 eksi 2x bölü x eşittir 3 bölü y'dir. Yani içler dışlar yaparsanız y çarpı 1 eksi 2x eşittir 3x'tir. Sonuçta y'yi yalnız bırakmak için katsayısına bölebilirsiniz. Bu da bizim y'miz. Şimdi y dediğimiz arkadaşlar fx'tir. Bunun türevini alın demiş.
3x'in türevi çarpı payda eksi diyorum. Paydamızın türevi eksi 2'dir çarpı pay. Sonra ne dedik? Paydanın da türevini alacağız. Ne oldu arkadaşlar? Türevi değil karesini alacağız. Burası f üssü x'tir. X yerine 0 yazın demiş. X yerine 0 yazarsanız 3 çarpı 1 eksi 0. Buradan yutacağı için 0 gelir. Bölü 1 eksi 0'ın karesi. Yani buradan 3 bölü 1'den cevabım 3'tür. C şıkkıdır. Türev kavramından bahsettik. Burada arkadaşlar sağdan türev ve soldan türev nedir? Bundan bahsediyor. Şimdi limit x m'ye giderken değil de m'ye sağdan yaklaşırken fx eksi fm bölü x eksi m bizim f üssü m artımızdır. Yani m'ye sağdan yaklaşırken ki fonksiyonun türevi anlamına gelir. Sonra burada x m'ye sağdan değil de soldan yaklaşırsa bunun sonucu f üssü m'dir. Ancak burada soldan yaklaşırken ki fonksiyonun türevi şeklinde okuyabiliriz. Burada mesela bakın x eşittir 1 noktasında soldan türevi ve sağdan türevi bu şekilde belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar soldan türevde bakın 1'in sol tarafında şu şekilde bir ne var? Parabol var. Burası y eşittir x kare şeklinde. Burası tam belli olmasa da arkadaşlar burada bir kırılma var ve kırılmadan sonra burada doğrusal şekilde giden bir fonksiyon var. Doğrusal şekilde gidiyor. Burası arkadaşlar x'e 1 verdiğimizde 1 olacak şekilde 2x eksi 1 gibi bir fonksiyon. Daha doğrusu bunu bakın burada da belirtmiş. Parçalı fonksiyon olarak söylemiş. Şimdi soldan ve sağdan türevlerini bulup toplayın demiş. Soldan türevi buymuş. X kare eksi 1, x eksi 1 çarpı x artı 1 bölü x eksi 1'dir. Sadeleştiriyoruz. X artı 1, x gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı 1'den 2. Şimdi sağdan türevine bakalım. 2x eksi 2'miz 2 çarpı x eksi 1, x eksi 1'ler gider. Bu da 2 gelir. Dolayısıyla sonucumuz 2 artı 2'den 4 gelir. Fonksiyonun türevlenebilirliği ne demek arkadaşlar? Bir noktadaki türevlenebilir olması için ne olması gerekir? Hangi şartlar gerekiyor? Bundan bahsediyor. Burada arkadaşlar bir m noktasında sağdan ve soldan türevimiz aynı ise r gibi bir reel sayıya eşitse biz burada x eşittir m noktasında türevi vardır, türevlenebilirdir ve türevi de r'ye eşittir dememiz gerekir. Sonraki notlarımıza bakalım. Bir noktada türevli olabilmesi için o noktada tanımlı olması gerekir ve sürekli olması gerekir. Yani süreklilik yoksa, tanımlılık yoksa, bir kopma varsa türevden bahsedemeyiz.
Sürekli olduktan sonra sağ türevinin sol türevine eşit olduğu görülürse fonksiyonumuz o noktada türevlidir diyeceğiz. Bir fonksiyonun bir aralıkta türevlenebilirliği demiş. AB aralığında her noktada türevlenebiliyorsa bu fonksiyon AB aralığında türevlenebilirdir. Şimdi burada bakın 2 bizim için kritik bir nokta. 2'nin öncesinde x küçük eşit 2 iken bir parabolmüş. X kare artı 1 şeklindeymiş bu şekilde. Sonra doğruyu arkadaşlar. Bakın burada doğru olmuş. Ve 3x eksi 1'miş. Bize burada sağdan soldan türevlerini bulun demiş. Burada arkadaşlar türevini alırsanız 2x'tir. X küçük eşit 2 için. Sonra x büyük 2 için 3x eksi 1'in türevi 3'tür. Yani bu nasıl okulur? 2'ye soldan yaklaşırken 2x'tir. Bu da 2 kere 2'den 4'tür. Sonrasında 2'ye sağ taraftan yaklaşırken bakın 2'den büyük değerler için 3'tür. Burada x yerine 3, 4, 5 sonsuza kadar hangi değeri verirseniz verin 3 olacak demiş. Yani soldan 4, sağdan 3 olacak. Bunları ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bir de ne dedik? Sağdan ve soldan ikisi de birbirine eşitse türevi vardır. İkisi birbirine eşit olmadığı için türev yoktur diyoruz. Bu başlıkta türev süreklilik ilişkisinden bahsetmiş. Bir noktada türevi varsa o noktada kesinlikle süreklidir ve limiti vardır. Fonksiyonun bir noktada sürekli değilse türevinden bahsedilemez dedik. Tanımlı değilse yine türevden bahsedemiyoruz. Türevi varsa sıralama şu şekilde arkadaşlar. Türevi varsa süreklidir, sürekli ise limiti vardır. Ancak bunu sola doğru okuyamayız. Yani sürekli ise türevlidir diyemeyiz. Ya da limiti varsa sürekli olmak zorunda değildir. Tersi doğru değildir. Bunu şöyle düşünebiliriz, kodlayabiliriz. Turkcell Süper Lig. Türevli ise sürekli, sürekli ise limiti var. Kesinlikle tersi doğru değildir. F fonksiyonu bir noktada limiti varsa o noktada sürekli olmayabilir. Ve sürekliyken de limiti olmayabilir. Yani mesela arkadaşlar şöyle bir tane mutlak değer x'in grafiğini verelim. Bu fx eşittir mutlak değer x'in grafiği olsun. Gördüğümüz gibi arkadaşlar burada bir süreklilik var. Limit de var. X eşittir 0 noktası için. Burada sağdan ve soldan f sıfırdan sağa yaklaşırken, sıfıra sağdan yaklaşırken ve soldan yaklaşırken ve o noktada hepsinin değeri 0. Yani sürekli ve limiti var. Ancak türevi yoktur. Peki türevi neden yok? Bu örnek üzerinde bunu yapalım.
Mutlak değer x'in grafiği bu. X sıfırdan küçük eşitken burası eksi x, büyük sıfırken artı x. Türevini aldığımızda ne olur? Soldan yaklaşırken eksi 1, sağdan yaklaşırken artı 1. Yani burada sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken farklı değerler aldığı için eksi 1 birden farklı olduğu için türevi yoktur. Zaten kırılma noktalarında sivri uçlarda türevin olmadığından yine bahsedeceğiz. Bakın burada ne demiş? Ani kırılma noktalarında türev olmayabilir. Sağdan ve soldan türevler kontrol edilmelidir. Mesela arkadaşlar bakın burada A noktasına x eşittir A'ya soldan yaklaşırken doğrumuzun eğimi farklı. Sağdan yaklaşırken farklı. Eğimler yani türevler farklı. Bu noktada türevimiz yoktur. Sivri uçlarda türevimiz yoktur. Yine az önceki gibi iki doğrunun türevleri birbirinden farklıdır. Ancak burada arkadaşlar sivri bir uç değil de daha bu şekilde yumuşak bir şekilde A noktasında bir kırılma noktamız var gördüğümüz gibi. Burada türevimiz vardır ve gördüğümüz gibi tanjant sıfıra eşittir. Eğimimiz ve türevimiz bu noktadaki f üssü a'mız sıfıra eşittir. Bize burada 3 tane grafik ve bunlarla ilgili açıklamalar vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Burada arkadaşlar x eşittir 2 absisli noktada limiti yoktur. Limiti yoktur ne demek? Sağdan yaklaştığında bakın 3 olmuş. Soldan yaklaştığında 4 olmuş. Bunlar birbirinden farklı olduğu için limiti yoktur. Burada bir kopma olduğu için sürekli de değildir. Sürekli olmayan bir fonksiyonda zaten türevden bahsedemeyiz demiştik. Türevi yoktur. Birinci ifade doğru. Şimdi ikincisinde x eşittir 2 absisli noktada limiti 3'tür demiş. Evet, sağdan ve soldan yaklaşırken limit 3'tür. Bu noktada sürekli değildir. Bakın neden sürekli değil? G2 eşittir 3 olsaydı o zaman sürekliydi ama G2'mizin 4 olduğunu görüyoruz. Burada sürekli değildir. Sürekli değilse türevi yoktur. Hx fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde süreklidir demiş. Burada arkadaşlar süreklilik var mı? Zaten sürekli olup olmadığını çok rahat görebiliyoruz. Herhangi bir şu şekilde bakın kopmalar yok. Bu şekilde bir kopma olmadığını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla üçüncü ifademizde bir sıkıntı yok. Fonksiyonumuz süreklidir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.
Fonksiyonun kaç farklı noktasında türevi yoktur demiş. Bakın öncelikle burada önemli olan aralıktır. Eksi 4 4 aralığı, yani eksi 4'e ve 4'e bakmıyoruz. Eksi 3 ile başlıyoruz. Burada arkadaşlar bakın bir kopma var. Süreklilik yok. Sürekli değilse türevden bahsedemeyiz. Sonra bu şekilde sivri uçlarda arkadaşlar türev yoktur demiştik. Yine bakın burada da sivri ucumuz var. X eşittir eksi 1'de türev yok. Sonra x eşittir 0'a geldiğimizde soldan ve sağdan yaklaşırken farklı limitler var. Burada kopma olduğu için x eşittir 0 noktasında da türev yoktur. Bu aralıkta sıkıntı yok. Ancak 3'e geldiğimizde yine keskin bir şekilde bir kırılma olduğunu görüyoruz. Burada da ne yok arkadaşlar? Türev yoktur. 4 için bakmıyoruz zaten, bu aralıkta 4 yok. Daha fazla ilerlememize lüzum yok. 5 farklı durumda türevi yoktur diyoruz. Fonksiyonumuz kaç farklı noktada sürekli olduğu halde türevsizdir? Mesela eksi sonsuz eksi 4 aralığında sıkıntı yok. Ancak eksi 4'te sürekli olmasına rağmen bu şekilde ani bir kırılma yaşadığı için, sivri bir uç olduğu için burada türev yok. Benzer şekilde eksi 2'de türev yok. Burası y ekseni üzerinde bakın x eşittir 0 olduğunda şurada bir kırılma yaşamışız. Sivri bir uç var. Türev yok. Sürekli olduğu halde demiş arkadaşlar. X eşittir 1 noktasında sürekli değildir. Dolayısıyla bu aradığımız ifade değil. Yani sürekli olması gerekiyor aradığımız noktanın. Sonra 1-5 aralığında sürekli zaten. Sonrasında arkadaşlar 5 noktasında süreklilik yok. Yine 5'i alamıyorum. 5 için böyle bir şeyden bahsedemem. Sonra 6'ya baktığımızda burada kopma var. Süreklilik yok zaten. Buradaki 6 için f6 değeri limit değerinden farklı. Süreklilik yok. Buna bakmıyoruz. Dolayısıyla 3 farklı değerimiz var. Bu da C şıkkı. Fonksiyonumuzun eksi 3 3 aralığında kaç noktada türevi yoktur? Eksi 3'e bakmıyorum. Açık aralık almış. 3'e de bakmıyorum. Eksi 2 için arkadaşlar burada bir sivri bir uç var. Türev yoktur. Sonra eksi 1'de limit yok, süreklilik yok arkadaşlar. Limit var ama sürekli değil. Kopma var. Dolayısıyla burada türev olamaz. Burası y ekseni üzerinde x eşittir 0 noktası. Burada bir ani kırılma var. Sivri uç var. Türev yok. Sonra x eşittir 1 noktasında türevimiz olamaz. Sivri uç var. X eşittir 2'de olamaz. Çünkü burada kopma var. Yani süreklilik yok. Sağdan soldan limit farklı. Dolayısıyla bunu da ekliyoruz. 3'e bakmayacağız demiştik. Zaten burası bakın bu şekilde değil. Şu şekilde olduğu için 3'ü dahil etmemiş. Gördüğümüz gibi 5 noktada türevimiz yoktur.
Şimdi son olarak parçalı tanımlı fonksiyonların türevinden bahsediyor. Türevi alınan nokta kritik nokta değilse o noktada tanımlı olan fonksiyonun türevi alınarak nokta yerine yazılır. Sonrasında parçalı fonksiyon biçiminde verilen bir fonksiyonun kritik noktada türevi olması için kritik noktada ne demiştik? Sürekli olması gerekir. Sürekli değilse bu kritik noktada türevden bahsedemiyoruz. Türev yoktur. Türevsizdir diyoruz. En son olarak fonksiyon sürekli olduktan sonra kritik noktadaki soldan türevi sağdan türevine eşitse bu noktada türevi vardır diyebiliriz. Fonksiyonumuzu gördüğümüz gibi arkadaşlar parçalı bir fonksiyon. Burada bize f üssü 2 ve f üssü 4 sağdan yaklaşırken ne olur bunu sormuş. Şimdi burada arkadaşlar 4'e sağdan yaklaşırken x 4'ten büyük olduğu değerleri düşünüyoruz. 8x artı 3'ün türevi 8'dir diyoruz. Sonra f üssü 2 demiş. 2 4'ten küçüktür. Demek ki burada türev alıyoruz. X kare artı x'in türevi 2x artı 1. Burada f üssü x'imiz 2x artı 1 ise x yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 4, 1 eklersek 5 olur. Yani cevabımız 5 artı 8'den Denizli. Şimdi burada türev almadan önce bu fx'imizi arkadaşlar şöyle köklü değil de üslü ifade olarak bir yazalım. X artı 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2. Diğerinde x artı 1 artı x üzeri 1 bölü 3 olarak yazabiliriz. Şimdi türev alalım. Türevi alırken üstte x'in türevi nedir? 1'dir. Sonrasında 1 bölü 2'yi başa alıyoruz. X üzeri eksi 1 bölü 2. Yani 1 artı x üzeri eksi 1 bölü 2 olacak. Alttaki türevde 1'in türevi 0'dır arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 3'ün türevi 1 bölü 3 x üzeri eksi 2 bölü 3'tür. 4 dediğimiz değer 3'ten büyüktür. Dolayısıyla biz bunu bulmak için x yerine 4 yazıyoruz ancak üstteki kısma yazıyoruz. 4 üzeri eksi 1 bölü 2. Bu da 1 artı 4 üzeri eksi 1 karekök diyorum. Buradan 1 artı 1 bölü 2 gelir. 3 bölü 2'dir. Sonra eksi 8 için türev al demiş. Bakın eksi 8 3'ten küçüktür. Demek ki burada eksi 8'i buraya yazacağız. 1 bölü 3 eksi 8 üzeri eksi 2 bölü 3. Bu da 1 bölü 3 çarpı eksi 2 üzeri 3 üzeri eksi 2 bölü 3'tür. 3'ler giderse eksi 2 üzeri eksi 2 gelir. Bu da 1 bölü 4'tür. Yani 1 bölü 12. 1 bölü 12 ile 3 bölü 2'yi topluyoruz. Bu da Bursa.
Fonksiyonumuzun x eşittir 2 noktasında türevi varmış. Türevi varsa arkadaşlar süreklidir ve limiti vardır. Sürekli ise arkadaşlar soldan ve sağdan yaklaşırken limitimiz x eşittir 2 noktasındaki değere eşit. Yani 3 çarpı 2'nin karesi artı 4 k ve 12 çarpı 2 artı m. Bunların hepsi birbirine eşit. Burasını düzenlerseniz 16. 16 eşittir k eşittir 24 artı m'dir. K değerimiz zaten 16 dedik. Buradan da m değerimiz eksi 8 gelir. Toplamı da 8 yapar. Fonksiyonumuz x eşittir 4 noktasında türevli ise k artı m kaçtır demiş. Şimdi türevli olabilmesi için arkadaşlar öncelikle bu noktada soldan türevimiz ve sağdan türevimiz birbirine eşit olmalı. Onun öncesinde de sürekli olmalı. Yani 4'e soldan yaklaşırken ve sağdan yaklaşırken limit değerlerimiz aynı olmalı. Burada arkadaşlar x gördüğümüz yere 4 yazarsak 4'ün karesi artı 34 eşittir. Burada x gördüğümüz yere 4 yazarsak 4k artı m'dir. Bu da 50'dir. Şimdi bunun türevini alalım. Türev arkadaşlar nedir? Parçalı bir fonksiyon olduğu için ikisinde de farklı olacak. Burada x karenin türevi 2x, x küçük 4 için. Burada kx artı m'nin türevi de k'dır. X büyük eşit 4 için. Burada arkadaşlar sağdan ve soldan yaklaşıyoruz. Soldan yaklaştığımızda 2 çarpı 4'ten 8. Sağdan yaklaştığımızda bakın k olmuş. Dolayısıyla k değerini elde ettik. Burada k gördüğüm yere 8 yazabilirim. 32'den 50 çıkardığımızda m değerimiz de 18. Soru bize bunların toplamını sormuştu. Yani buradan 8 artı 18 cevabımız E şıkkı. Fonksiyonumuz her x reel sayısı için türevli olduğuna göre k kaçtır? Burada bizim için kritik nokta arkadaşlar sınır 2'dir. 2 için hem limitimiz hem de türevimiz aynı olmalı. Şimdi soldan yaklaşalım. X gördüğümüz yere 2 yazalım. 2m artı k. Sağdan yaklaştığımızda limitimiz de 2'nin küpü eksi 2m'dir. Yani burası 8. 8'ler gider. 2m'yi sol tarafa atarsak ya da 2'leri sağ tarafa atarsak k eşittir eksi 4m'dir. Şimdi türev alalım. Türevini aldığımızda arkadaşlar burada 2x karenin türevi 4x, mx'in türevi de m'dir. Burada x küçük eşit 2 için. Burada türevimizi alalım. X küp 3x kare olur. Eksi mx de eksi m'dir. X büyük 2 için.
İki noktasında soldan ve sağdan limitler, türevler hepsi birbirine eşit olmalı. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2 yazdığımda 8 artı m. Burada x gördüğüm yere 2 yazdığımda 12 eksi m yapar. M'leri sol tarafa atıyoruz. Buradan m değerimiz 2'dir. Burada yerine yazarsanız da k değerimiz eksi 4 çarpı 2'den eksi 8'dir. Fonksiyonumuzun x eşittir 1 noktasında sürekli olduğu ancak türevli olmadığı söylenmiş. Buna göre k hangi değeri alamaz? Sürekli ise soldan ve sağdan yaklaştığımızda limit değerleri birbirine eşit olmalı. Soldan yaklaşırsak m artı m eksi 8. Sağdan yaklaşırsak x'e 1 verdiğimizde k eksi m olur. Buradan da 3m eksi 8 eşittir k diyebiliriz. Şimdi türevli olduğu da söylenseydi arkadaşlar, burada türevini aldığımızda soldan türevimiz mx'in türevi m'dir. X küçüktür 1 için. X büyük eşit 1 için. Sağdan yaklaşırken de 2kx eksi m'dir. X gördüğümüz yere 1 yazdığımızda 2k eksi m. Burada x'e 1 yazdığımızda x yoktur, sabittir. Burası da m. Yani 2k eşittir 2m olurdu. K da m'ye eşit olurdu. Ancak türevi olmadığı için eşit olamaz. Yani k m'ye eşit olmuş olsaydı 3m eksi 8 eşittir k dediğimizde k yerine m ya da m yerine k yazdığımızda 3k eksi 8 k olurdu. K değerimiz 4 olurdu. Dediğimiz gibi türevli olmadığı için k değerimiz 4 değerini alamaz.